Ben bin yıl uyuyacağım, uyandıran fethedilir. Tamam. Ya artık şu tamam şarkısı çalmasın. La bu dünyaya ne olmuş böyle? Bana ne oluyor? Sonunda uyandın Türkiye. Sen de kimsin? Rusya mısın? Ben ikinci Sovyetler Birliği. Lan Yunanistan'a ne olmuş? Ha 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 ha. Yapıyorum her tarafı kaçırdım. Artık şimdi karınca bile seni göremez. Vay dünyaya ne olmuş? Sen kimsin? Bana adımı sorma. Kimsin? Arap. Arabik devletiyim. Topraklarımı geri ver. Asla vermeyeceğim. Onlar artık benim toprağım. Sen öyle san ebesini. Rusya şimdi diyor. Türkiye bu topraklar senin olsun. Hadi yamdır. Tamam. Adam olacaksın Arap Birliği. Olmuyorum lan, vay bozulmuş yartı. Vay ağlayan fil. Vay Yunan usulü cacik. Pardon, Yunan usulü ne dedin duyamadım da. Yunan usulü cacik iyi. Seni bu dünyadan silerim ha. Rusyacık bana toprak verebilme şansın var mı? Yok. Genç Osman dediğim bir küçük uşak. Beline bağlamış ibrişim uşak. Of of. Hay yine başladı, bir şeyler yapmam lazım. Türkiye artık sus ya. Sana soracağım ya. Genç Osman dediğim bir küçük uşak. Has. Oğlum bana ne oluyor? bin sekiz yüz, bin sekiz yüzler Abdülhamit dönemi. Lan bana ne oluyor? Sen kimsin? Ben maceranlı, seni kurtarayım mı Tarka? Görünmez halk diyası tüm düşmanlar yamolası uyumaya kendine gel Turan'ın torunları. Su ateşten yaratılan baba Turan bara Turan kurtar bu köhne zamanı kara gece kana. Lan zamanda geriye gidiyorum.
Lan Birinci Dünya Savaşı'na geldim. Eğer Birinci Dünya Savaşı'na katılmasaydım ne olurdu? Bunu düşünmem lazım. Daha yıl bin dokuz yüz on yedi. Bir yıl var. Yıl bin dokuz yüz on sekiz olur. Lan sen benim yeğenimi nasıl öldürürsün? Serbestsin. Help me, help me, help me. Sırbistan'a dokunan bana da dokunur. Sana savaş açıyorum. Avusturya'nın yanındayım. Rusya ile paktım olmasa bu savaşa katılmazdım. Ama pakt var. Taraflar belli olur. Size katılabilir miyim Rus takımı? Hayır. Size takılabilir miyim? Katılabilir miyim Alman takımı? Hayır. Almanya, ben artık Rus takımındanım. Katılabilirsin. Katılmayacağım lan. Çok da umurumda. Savaş başlar. Çin Seddi gibi duvar yaptım, geçemezsin. Aynen bak, geçemedim. Emir veriyorum, duvarı yakın. Osmanlı bunu bize yapamazsın. Bizim tarafımıza gel. Çanakkale Kırım Savaşı'nda beraber savaştık. Geliyorum lan. Yuhuu! Helal lan Osmanlı, böyle olmaya devam et. Şimdi karşında Avusturya Macaristan var. İtalya sana biraz destek verecek. Tamam. Karşınız, tam karşınızda Almanya duruyor olacak. O Almanya'yı birlikte yok edeceğiz. Siz saldırmaya devam edin. Peki ya Fransa ne olacak? Orada İngiliz desteği var. O yüzden orada savaş ortada devam ediyor. Ben de burada Almanlara karşı savaşıyorum. Ama toprak almamaya dikkat ediyorum ki sizinle beraber saldıracağım. Tamam. Evet, şimdi tüm ekip Almanya'ya saldırabiliriz. Top topuna beş kişi. Hayır lan, olmamalı bu. Geber Almanya. Ha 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 ha. Barış. Ok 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 ok. Barışımız sağlanır. Ha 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 ha. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. Adolf Hitler doğar. Af derayda bült erkanes bümelay. Erka. Olamaz. Almanya intikam alıyor. Osmanlı bir şeyler yap. Almanya benim için bir çerez parçasıdır. Ha, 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 ha. Seni gidi ahbap. Ha ha ha. Bir dakika lan. Hicaz'da bir şeyler oluyor. Arap İsyanı bin dokuz yüz on dokuz. Lan. Taraflar İngiltere, Arabistan, Osmanlı. Lan Rusya bir şeyler yap. Araplar isyan çıkardı. İngilizler onların yanında. Maalesef bu savaşta ben yokum Osmanlı. Hayalistan, Kurdistan isyanı bin dokuz yüz on dokuz. Yunan-Osmanlı Savaşı bin dokuz yüz yirmi. Atatürk bin dokuz yüz yirmi. Cumhuriyet ilan edilmesi bin dokuz yüz yirmi. Savaş, Sıcak Savaş bin dokuz yüz yirmi. Barış Antlaşması bin dokuz yüz yirmi bir. Kars İsyanı bin dokuz yüz yirmi bir. Oğlum bu Kars benim için çerez. Hemen Kars almalıyım. Osmanlı oraya benim toprağım, geri ver. Hayır. Osmanlı-Rus Savaşı bin dokuz yüz yirmi iki. Osmanlı Zaferi. Osmanlı-Almanya İttifaklığı ve Barışı bin dokuz yüz yirmi iki. Ad değişikliği Türkiye Cumhuriyeti. Osmanlı İsyanı. Abdülhamit Osmanlısı. Düba düba. Abdülhamit idamı. Vay be, geçmişe gittim, hayatım değişti. Neyse biraz daha fetih yapıp videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu bölümde Türkiye zaman yolcusu oluyordu. Hadi hoşça kalın. Woo!